Karagöz şarkı söylüyor.
Aman evde canım çok sıkıldı. Ben biraz dışarı çıkayım. Nereye gidiyorsun? Hacivat Efendi. Ay Karagöz'ümün yanına gidiyorum. Ne yapacaksın Karagöz'ün yanında? Biraz konuşup görüşeceğim. O Karagöz denen herifle niye arkadaşlık edersin anlamıyorum yahu. Neden arkadaşlık etmeyecekmişim? O kaba saba zarafet bilmez, gün görmemiş, görüp geçirmemiş sakla sa, şaklabanın bir heriftir. Sen onunla ne konuşur ne söyleşirsin anlamıyorum. Aman efendim, Karagöz benim kırk yıllık arkadaşımdır. Özü sözü doğrudur. Ben onunla görüşmeden edemem efendim. Ben gidiyorum. Sen ister beğen ister beğenme.
Hacivat kendi evinden çıkıp Karagöz'ün evinin önüne gider ve bağırmaya başlar.
Yar bana bir eğlence medet.
Düşsün kafana yumurta dolu bir sepet.
Ah Karagöz'üm ah, yanına gelmeyeyim diyorum. Gelmeden de edemiyorum.
Karagöz aşağı iner. Ben de seni dövemeden edemiyorum.
Aman efendim, seninle ne zamandır söyleşemedik.
Doğru doğru, kaç gün oldu dövüşemedik, al sana.
Aman efendim Karagöz'üm, bak sana ne diyeceğim.
Ne diyeceksin?
Sen şarkıcılık yapsan diyorum, ne dersin?
Hacı Cavcav benden şarkıcı mı olur?
Olur tabii efendim, şarkıcılar senden iyi mi sanki?
Bilmem.
Hadi şimdi ben sana bir şarkı söyleyeyim, sen de tekrar et Karagöz'üm.
Söyle bakalım.
Söylüyorum, iyi dinle. Üsküdar'a gider iken aldı da bir yağmur. Katibimin setresi uzun, eteği çamur.
Yahu başka şarkı bilmiyor musun?
Efendim sen önce bunu öğren bakalım.
Öğreneyim, yavaş yavaş söyle.
Tamam efendim, söyleyeyim, sen de tekrar et. Üsküdar'a gider iken aldı da bir yağmur.
Üsküdar'a gider iken aldı da bir ya başladı bir yağmur.
Başladı değil Karagöz'üm.
Haşladı bir yağmur.
Aman efendim öyle değil, aldı da bir yağmur.
Aldı da bir yağmur.
Heh, şimdi oldu. Hadi baştan söyle bakalım.
Yahu beni maskaraya döndürdün.
Sen söyle efendim, söyle.
Üsküdar'a gider iken aldı da bir yağmur.
Heh, oldu. Şimdi devamını dinle bakalım. Katibimin setresi uzun, eteği çamur.
Katibimin semeri uzun.
Aman efendim semer değil setre.
Setre de setre, setre de setre.
Aman Karagöz'üm hadi iki lakırdı öğrenemiyorsun yahu. Bari bir şarkı öğren dedim. Onu da karıştırıyorsun. Hiçbir şey öğrenemiyorsun.
Asıl sen benim kafamı karıştırıyorsun. Al sana.
Aman efendim vurma Karagöz'üm, dur bir vurma.
Yok bilmeceymiş, yok şiirmiş, yok şarkıymış. Laz şarkı söyleyerek gelir.
Oy kemençe kemençe de neredeydin dün gece?
Aman bu da şarkı söylüyor.
Ne yapıyorsun Karagöz?
Yiğit şarkı söylüyor.
Söyle bakayım.
Üsküdar'a giderken neydi de bu şarkı?
Oy bilmiyorsun, dur da ben söyleyeyim.
Bak sen şuna.
Kulağını iyi aç da dinle he. Oy kemençe kemençe de neredeydin dün gece?
Bak dinle, Hacivat bana dedi ki.
Ne dedi?
Dinlersen söyleyeceğim.
Ne dedi ne dedi?
Vay köfte dinlemeyi de bilmiyor.
Ne dedi, ne zaman dedi, nasıl dedi, kim dedi?
Karagöz kendi kendine. Ne çok konuşuyor bu adam yahu.
De bakayım ne dedi?
Hiçbir şey öğrenemiyorsun dedi.
Çime dedi.
Yahu bana dedi.
Desin de sana ne dedi?
Yahu bana dedi diyorum.
O zaman bana ne?
Karagöz vurur. Çekil şuradan yoksa dayağın alasını gelecek he. Laz kaçar, Hacivat geri gelir.
Ah Karagöz'üm, dayanamadım yine geldim. Ben sensiz yapamıyorum efendim.
Bir tane eşek anırmaya başlar.
Aa bak Karagöz'üm, görüyor musun? Eşek bile şarkı söylemeyi öğrenmiş. Senden iyi şarkı söylüyor yahu.
Seni gidi çok bilmiş ukala seni, mum bacaklı hain kerata. Şarkı bilmiyorum diye eşekten beter mi oldum? Vurur, boğuşurlar. Hacivat kaçar.
Aman efendim ne vuruyorsun Karagöz'üm?
Döndürür döndürür gene vururum ha.
Aman Karagöz'üm şarkı söyleyemiyorsun diye üzülme. Hoş olsun sağlığı.
Hak bereket versin kurbağalığa, göldeki sazlığa.
Aman efendim yıktığın perdeyi eylediğin viran. Varayım sahibine hemen haber vereyim hemen.
Bak gene gitti. Sen gittiysen beni de buraya bağlamazlar ya, ben de giderim. Her ne kadar sürçülisan ettikse affola.